Siz çok uzun uzun yıllardır bu meseleyle ilgileniyorsunuz. E, Kürt meselesiyle ve e, bütün boyutlarını, <laughs> farklı iktidarları e, gördünüz.
Evet.
Burada e, pozisyon da aldınız. Yani bunu şey olarak da uzman olarak da inceliyorsunuz.
Hı hı.
Burada şöyle bir bakış vardı. E, genel olarak yani Kürt meselesinin çözülmesini isteyen demokratlar açısından. E, çözüm süreci de biraz bunun üzerine kuruluydu. Yani Türkiye'nin demokratik standartlarını yükseltmek, hukuk standartlarını yükseltmek, özgürlük standartlarını yükseltmek, işte Kürtlere çeşitli haklarını vermek, ardından silah bırakmayı sağlamak.
Hı hı hı. Onu.
Yani önce Türkiye'yi toparlamak, Kürtlerin haklarını vermek, zaten bunun sonucu zaten silaha gerek kalmaz fikri vardı.
Evet.
Şimdi e, bu sanki tersine dönmüş gibi. Yani önce silahı ortadan kaldıralım, e, ondan sonra üzerine konuşalım gibi.
Biraz öyle oldu. Evet. Yani bunu bunun tersi söylenemez.
Şu anda bu,
Senin söylediğin denklemin tersi söylenemez.
evet. Bu yani zorunluluk mu yoksa mesela bu da bir yöntem olarak düşünülebilir mi? Bu mu işe yarar?
Yani demek biraz önce söylemek istediğim oydu. Yani birincisi, yani de, birinci söylediğin e, e, kültürel hakları, politik hakları tatmin ederek ve bu anlamda bir demokratik model kurarak bu sorunu çözmek endişe yarattı.
Hı hı.
Sadece endişe yaratmadı, bir dizi de gelişme oldu. Yani işte Kürt sorunu Türkiye'nin dışına taştı. Suriye'de bir köklü bir yapılanma olmaya başladı. Bir uluslararası politikanın, hatta Türkiye'nin dış politikasının ana ayağı oldu. iki bin on altıdan sonra malum bütün devletin dış politikası buraya bir fokuslandı. Şimdi bütün bunlara baktığımız zaman hep bu riskler e, senin söylediğin modelde vardı. Hep zaten benim de söylemek istediğim şey o engelleyici.
Biraz çözüm süreci tecrübesi de öyle bitti.
Öyle ama şunu da şunu da söylemek lazım.
Çatışmayla bitti.
Şimdi çözüm sürecinde biliyorsun Öcalan bu ön koşulsuz çekilmeyi, silahsızlanma değildi o da.
Hı hı.
Silahsızlanma çağrısı yapacaktı, yapmadı. O Dolmabahçe'den sonra tıkandı o iş ama Öcalan'ın ilk attığı adım da buydu.
Hı hı.
Yani Kürt tarafında Öcalan en azından, diğer e, grupları bilemem ama Öcalan'ın buna yatkın olduğu ve buna razı olduğunu, bir çıkış yolu olarak bunu kabul ettiğini en azından söylemek lazım. Birinci çözüm sürecinde de ben bu modelin var olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Bilmiyorum, sen böyle düşünmüyor musun? Yani şöyle, kendisine bir dizi söz verilmeden sadece laf olarak, yani işte kademeli olarak demokratikleşme olacak, kademeli olarak entegrasyon olacak sözü üzerine hiçbir şey almadan e, silahların çekilmesine e, razı olmuştu.
Hı hı.
E, fakat tabii o, oradaki model yine de P K K'nın varlığı üstünden ilerledi. Bu sefer <coughs> öyle ilerlemiyor.
Ee, ana model senin dediğin noktaya geldi. Hatta sen onu yazıp duruyorsun. Yani bu seferki model silah bırakma, silahların olmadığı bir yerde siyaset kapısının açılması modeli. Tabii bu çok tartışılır. Ee, nereye doğru gidecek bu?
Açılır mı?
Açılır mı? Ee, karşı tarafta Kürtler tek yapı mı? Öcalan yeter mi? Öcalan'ın dışındaki gruplar bir yerden sonra problem çıkarır mı? Kürt hareketi bölünür mü? Ee, Rojava'da bir devletimsi bir doku kurmaya başlamışken bunlar geri çekilirler mi? E, direnirler mi? Tabii uluslararası koşulları ne kadar rasyonel hesap edecekler? Yani kendi çıkarlarına olduğunu bu çözüm sürecinin aksi halde orada çok zora düşeceklerini hesaplayabilecekler mi gibi pek çok soru olmakla birlikte esas olarak bu senin söylediğin son derece önemli. Yani silahların bırakılması önce, e, arkasından e, demokrasinin e, zemininin geliştirilmesi sonra tarzı bir model karşımıza çıkıyor.
Devlet Bahçeli böyle bir konuşmasında buna benzer bir şey de söylemişti.
Hmm.
Silah bıraktıktan sonra diğer meseleler şey yapılabilir, önü açılır gibi.
E tabii bunu Tay- Tayyip Erdoğan da söyledi. Değil mi? Şey dedi. Her şeyi yaparız, önünüzü açarız gibi bir laf bile etti. E, tabii öyle olacağını umalım. Tabii burada büyük paradoksun şu olduğunu düşünüyorum. Şimdi bu rejim, mevcut rejim benim gözümde bu Kürt meselesinin aldığı formatla iki bin on altı, iki bin on dört, iki bin on beş sonrası biçimle çok yakından ilgili. Sınır dışına taşmaları, Suriye'ye gitmeleri, Kobani olayları, arkasından Cizre olayları gibi bir sürü hadiseyi dikkate aldığımız zaman zannediyorum bugün Türkiye'deki siyasal sistemin içindeki aktörler, kimlerse onlar, milliyetçiler, belki askerler, belki işte Tayyip Erdoğan, bunlar arasındaki yakınlaşmayı, tehdit algısının benzeşmesini sağlayan bir tablo karşımıza çıkmıştı. Ee, buradan hareketle de e, son derece sert bir politik düzen kuruldu. Çok sert bir anayasal düzen kuruldu. Şimdi bu sert anayasal düzen içerisinde nasıl siyaset yapılır? Elbette önemli bir soru ama bu endişe giderildiyse, yani bu, bu rejimi kuran bu tehdit hafifletilirse belki o zaman kısmi bir e, açılma, e, bir yeniden demokratik sahaya kapıların açılması e, söz konusu olabilir. Belki bir daha kayyım atamalarına durmaz, gerek duymaz Türkiye.
Kayyumlar durdu zaten.
İşte silah bırakma söz konusu olursa, Öcalan'ın serbest kalması gibi e, onun etrafında yaşanan mobilizasyonlar, sokak hareketleri zaman zaman oluyor, kalmaz. E, Rojava tehdidi azalır ve bütün bunlar olduğu takdirde, baskı azaldığı takdirde sistemin üzerinde bazı kapılar açılabilir. Yani e tabi tabi yani bunun denenmesi lazım.
Yani o kirleten de bir şey aslında değil mi? Ortamı,
Hani bu en iyi model mi bilmiyorum. Yani bir model bu. Ee, silahları bırak, sonra duruma bakalım. Ee, bir model. Burada birçok şeyden Kürtlerin vazgeçmesi lazım. Burada asıl büyük paradigmatik değişiklik Kürtlerle ilgili. Yani devlet fikrinden, özerk bir alan fikrinden e, tamamen vazgeçmeleri.
mücadele yöntemi.
Mücadele yöntemini tamamen değiştirmeleri lazım. Ee, yani daha katılımcı olmaları lazım ama asıl o ufuk yok mu? Yani bir gün siyasi irade bizim elimizde olacak.
Hmm.
Yani yetki devri olması lazım ve bu yetki devri kah Rojava'da, kah Türkiye'de ufuktur. Ee, ana idealdir. Derinde böyle telaffuz edilmese de böyle yaşayan bir şey var. Kürt sorununun özünü de bence bu oluşturuyor. Ee, bu formatın değişmesi lazım. Yani e, yetki devri değil, yetkinin e, kullanımının paydaşı olmak, katılımcısı olmak, ortağı olmak, bu istikamete doğru ilerlemek.
Hı hı.
Tabii burada iki tarafa da çok şey düşüyor ama esas olarak Kürtlerin bunu e, sindirmeleri gerekiyor. Bu büyük bir paradigmatik değişik olur, değişiklik olur. Ee, Öcalan'ın söylediği paradigma meselesi asıl e, zannederim burada karşımıza çıkıyor.
Evet.
Türk devleti açısından büyük bir paradigma değişikliği bence yok Yıldıray. Yani e, Bahçeli açısından çok şey konuşabiliriz.
Hı.
Yani Bahçeli bir Türkiye'nin tontonu olmaya başladı. <laughs> Böyle solcuların e, öfke içinde baktıkları bir fikrin e, ve tutumun babası. İşte son yıllarda o mafya liderleriyle ilişkileri, af konusundaki tavırları, bunlar hepsi bir kenara.
Hı.
Bu, bu son izlediği yol, Türkiye biraz zaten böyle hafızası kuvvetli bir ülke değildir.
Evet.
Şimdiki zaman üstünden Bahçeli inşa ediyor olabilir. Ama bu önemli. Yani e, bu önemli çünkü orada bir orada bir orada da bir küçük değişiklik yaşandı. En azından e, Bahçeli e, kısmında, milliyetçiler kısmında. Yani onu da teslim etmek lazım. Bu sürecin arka planında bence e, milliyetçilerin Kürt sorununun varlığını bir tür kabul etmeleri var.
Evet. Bunun çok ilginç bir